Hoş bulduk canım benim. Bebeğimi getirdin.
İnşallah getireceğiz.
İnşallah, inşallah bekliyorum.
Bakalım sen, ama sen güvenmiyorsun ya. Yani çocuk, yani neyse bir otur bakalım.
Neye?
Yani sen onu seviyor musun?
Ne demek oluyor? <laughs> Seviyorsun.
Seviyorsun ama
Bana desin ki oğlumu öldür, kendini öldürürüm.
ay Allah korusun.
Sen nasıl Berkay'ı seviyor musun diyorum.
<laughs> Allah korusun. Yani seviyorsun da
Seni de Berkay kadar seviyorum yani, sanma ki sevmiyorum.
o kadar seviyorsan ben rahat.
Evet, benim toprağım, benim çiçeğim bu kadar.
<laughs>
Burada yayın edecek, insanları kurtaracak, ben de sevmeyeceğim.
Allah razı olsun.
Evet,
Ama bu sevgi bazen böyle çok abartılı bir sevgi mi?
yok, yok gerçek sevgi.
Ha?
Ben çocuklarıma öyleyim ama çocuklarım öyle değil de.
Bu kadar yani sanki Berkay'a biraz fazla bağımlısın.
Tabii ki Berkay şu an her şeyin yani fazlası.
Neden?
Bağlantıyım, umudum, her şeyim Berkay.
Neden aşkım benim?
Nasıl benim ciğerimin ciğeri?
Cigerin cigeri de cigerin cigerin biraz nefes almaya ihtiyacı yok mu?
Var.
Peki geç bakalım karşıya konuşacağız.
Var, ne demek olsa o da insandır.
O da insandır da peki çocuk bir yere gittiğinde
Ama haberli olaydık, birbirimizi bileydik, anlayaydık, gitseydi.
hayır halaya gidiyor, Dilek'e gidiyor.
Ya hala atıyorsa halanınkini konuşma hiç boşuna. Hala bambaşka.
Hala atıyor mu?
Hala önce kendine baksın, çocuğuna baksın.
Belki bu yayın iki türlü her türlü şey vesile olur. Berkay'ı buluruz. Arkasından da şey olur. Yani Dilek'le de tekrar bir araya gelirsin kızınla.
Yok dileğiyle bir gün geliriz, ikinci gün yok.
Ha. Yani ne bileyim ben evlat, o da evlat ya.
O anneyi sevmiyor ki. O anneyi sevmedi, sevmedi.
Berkay seni seviyor mu?
Berkay beni tabii ki seviyor. Berkay bugün buraya gelsin, sevgisini ispatlasın, gerçek seviyormuş mu, sevmiyormuş mu? Ben de Berkay'da bir şey bekliyorum. Berkay ne demek istiyor? Berkay milletin ya dolduruşuna mı geliyor? Yoksa gerçekte babanı sevdiğini, sevmediğini burada gösterelim.
Yani Berkay yani sana nereye gittiğini söylemedi mi?
Berkay <laughs> pazar akşamı biz Tekirdağ'da dönüyoruz.
Aha.
Annesinin yanına gitti. Ben de aradım, saat 6'ya geliyor ama o aralar yani seni yolda alayım çünkü o tarafta geliyoruz ya.
Hı. Tamam.
Aradım. Dedi ki ben bugün şimdi otobüsteyim. Ben Didem'e mi dedi, unuttum, oraya gidiyorum.
Aha.
Kız arkadaşım yanına bu kadar. Ben de uş dedim. Benim yanımda amcam kızı şahit.
Niye uç dedin?
Şaştım.
Gidemez mi?
Ya hayatım haberimiz olmadan nasıl parasız?
Haber veriyor.
Nasıl haber vermiş? Binmişsin otobüse gidiyorsun, haber veriyorsun.
Hı. O da doğru.
Yalan mı doğru mu?
Emin değilsin şu anda, şüpheleniyorsun.
Tabii ki. Bir de parası yoktu cebinde. Nasıl gidiyorsun?
Bir kızın Dilek de gelsin lütfen. Dilekçim gelir misin?
Gelsin. Gelsin. Benim bildiğim bu kadar. Başka bir bilgim yok.
Hı.
Gelsin ispatlasın.
Hoş geldin. Şimdi senin annen biraz şüpheci galiba. Şöyle geç tatlım.
Her zaman öyle.
Hı?
Her zaman öyle. Güven çocuklarına, ailesine yok.
Ya da size değil de hayata karşı bir güven, yani çok şey yaşamış.
Güven vermediler mi güvensiz oluyorsun. Güven verince güvenli oluyorsun.
Ha, o da doğru. Yani ya da yaşadıkları onu böyle yapmış olabilir mi Dilek?
Ya
Yani çok hayatın birçok şeyini yaşamış, yoksulluklar yaşamış, Sivas'tan buraya gelmiş, bir hayat mücadelesi vermiş.
Ya şimdi ama
Ayakta durmaya çalışmış, sizleri yetiştirmiş.
illaki ama karşısındakine de bir güvenmesi lazım ki güveni duysun.
Evet. Siz yaratmıyor. Bak diyor ki siz yaratmıyor musunuz o güveni?
Alsın yani. Ama müsaade etmiyor ki her zaman bir kısıtlama, engelleme. Yani bizim bir bayan arkadaşımız olamaz mı yanımızda?
Olabilir.
Olur.
Çay içemez miyiz?
Olur.
Evet, kız arkadaş.
Ama onunla muhabbet ederken yanımızdan ayrılmaz.
Olur. Olur ama her şeyin saati var. Her şeyin bir usulü var. Bir insan annesine danışacak, yerini annesi bilecek, annesi güvenden olsun. Ya herkes,
Niye gizliyor musun sen annenden?
Çünkü bizi kısıtladığı için bize arkadaşlarımızı tanıştırmak istemiyoruz.
bütün bayanlara, bütün insanlara sorun. Çocuklarından ne istiyorlar?
Bir dakika, bir dakika ne dedi?
Ya benim konum zaten direkt değil ki.
Ama aslında bir şey söyleyeyim. Dilek değil de ya Berkay da belki o yüzden gitmiştir.
Ben inanıyorum şu an halasının sesini duyduğu için zaten
Berkay o yüzden gitmemiştir. Gelsin ya Berkay gelsin. Berkay gel kurban olayım, neredesin gel.
Bir dakika dur.
Gel çiçeğim.
<laughs> Dilek konuşmasın, Berkay gelsin diyorsun.
Ya ben konum o değil.
ben konuşmayayım, sıkıntı yok. Zaten halasının sesini duyduğu için çıktı Didem Hanım. Ben dün yayındaydım, 15.56'da beni görüntülü aramış. İlk beni aramış.
İlk halayı aramış.
Evet, ben açamayınca, telefonum yanımda olmayınca babaya dönmüş. Bir de benim amcamın gelini var, ona dönmüş.
Peki bu yayınları yapmasaydık sence arar mıydı bizi?
Yani biraz zorlaşırdı.
Biraz zor, biraz kaçmak isterdi sanki.
Yani dinlenmeye ihtiyacı var belli. Bayağı bir şey yani stresli, ya öfkeli de.
Hmm.
Yani buraya yayına çıktığı için bile öfkeli babaanneye.
Arkadaşlar
Ben burada
dinlenmeye ihtiyacı var diyor Berkay'ın.
yayın arkasında ben görüntülü
Berkay'ın ne dinlemeye
Bir dakika.
konuştum.
ihtiyacı var? Ne yapmış ki?
Dinlenmeye ihtiyacı varmış.
Dinlemeye ihtiyacı var, tamam, ben 100.000 kere dedim oğlum bir denize bir yere gidelim.
Arkadaşlar bir haber verir misiniz bana?
Kuma girelim, bir gezelim. Ben Berkay'a mesela parası varsa istese beraber giderdim. Seve seve giderim. Yeter ki ben Berkay'ın...
Bir gel babaanne beraber tatile gidelim dese gider miydi?
Tabii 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 tabii.
Ama sensiz tatile gidemez mi?
Ya gider de böyle mesela tanıdık biri yanında olacak ki gözüm arkamda kalmasın. Deniz menize düşer bir şey olur, yüzmeyi bilmez.
Ay.
İşte bırakmıyor hani şey olsun, <laughs> hani hayata tutunmasını bilsin, bırakmıyor.
Yani güvençli bir şey olsun.
Hani ona müsaade etmiyor.
Korkuyorum. Korkuyorum yani, doğru.
Yani 22 yaşında yani Didem Hanım
Bir şey söyleyeyim mi? Bak bu soruların bütün hepsinin yanıtı ne sende ne onda. Kimde biliyor musunuz?
Berkay'da.
Berkay'da. Berkay'ı bir dinlemek lazım.
Tamam ben de istiyorum işte gelsin, ben de şokum şimdi.
Bir misafirimiz daha geldi.
Berkay acaba gel. He?
Bir misafirimiz daha geldi.
Kim gelirse gelsin benim için sorun hiç yok.
Bakalım o da seninle yüzleşmeye geldi.
Ya gelsin gelsin, kim gelse gelsin.
Hadi bir gelsin bakalım.
Gelsin.
Hadi gel. Gelmeyecek mi? Gelsin.
Gel gel gel. Berk'im mi? Berk'im ay kurban olurum Berk'im. Ben ölürüm sana, ben ölürüm, ben ölürüm. Ay ben ölürüm, ben ölürüm, ben ölürüm.
Tamam dur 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 tamam dur sakin ol tamam sakin ol sakin ol sakin ol tamam. Tamam tamam tamam. Tamam sakin ol. Merhabalar. Merhaba.
<laughs> Ay bak.
Ben kurban olurum sana.
Bak herkese merhaba diyor. Ay tatlım benim.
Benim gülüm, benim çiçeğim.
Tamam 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 Berkaycığım.
Ben ölürüm sana yavrum.
Tamam Berkaycığım. Çok çok ellerini öpüyor. Çok saygılı. Berkay.
Merhabalar Didem Hanım.
Öpme, öpme. Didem ablanı öp.
Nasılsın?
Sağ olun, teşekkürler.
Seni çok merak ettik Berkay.
Oy ben ölürüm ona.
Gel bakalım.
Öyle gerek.
Bile gerekti.
Berkay çok tatlıdır ama.
Hı? Şimdi nerede oturmak istersin?
Otur oraya otur, otur, otur. Halanın yanında oturamıyorum. Otursun.
Bence babaannen ha karşıda göreceksin.
Otursun karşıda göreyim, otursun. Karşımda göreyim. Oy ben ölürüm ona, o kaşı gözüne ölürüm ben sana. Ben senin için ölürüm yavrum benim.
Ağlayarak hiçbir şey
Çözülmez.
çözülmez.
Sen ne yaptın yavrum? Niçin gittin yavrum?
Ağlayarak çözülseydi emin ol şu an burada herkes ağlayarak hani bir şeyler yapmaya çalışırdı kendi
Monitörleri açalım.
Tamam da niçin gittin hanım?
çabasını.
Söyle onu.
Ben biraz kendim
Ama bebeğim benim izinsizliğimle nasıl olur?
tatil, kafamı dinlemek, anladın mı? Hani biraz kendimi bazı şey bir çizgi oluşturmuşum.
Monitörleri açın.
O çizginin içerisinde bazı şeyleri öne sergilemek, yani bazı şeyleri görmek açısından, anladın mı?
Bana acı çektirmek.
Acı çektirmek diye bir şey yok, anladın mı? Acı çektirmek isteseydim şu an zaten buraya farklı şekilde gelirdim demek istiyorum. Farklı şekilden kastım. Yani burada senin kızın gelmiş buraya.
Arkadaşlar tamam. Tamam.
Burada şu an kaç milyonun gözü önünde bu kızına burada hakaret ediyorsun, anladın mı? Ben
Ben hakaret kimseye yapmıyorum. Hani kurban olayım.
hakaret etmedin mi?
Yok.
Hiçbir cümle kullanmadın.
Yok. Yok.
Bir tane bile cümle.
Didem Hanım şahit, insanlar şahit. Ben muhatap olmak istemiyorum zaten.
Şu an 9. ayın 21'inde bir tane bile cümle kullanmadın mı sen?
Ne?
Ne dedi? Hangi cümle? Sen bizi izledin mi yayınları?
Ben her türlü izliyorum.
Aa, teşekkür ederim.
Ben hiçbir zaman Didem Aslan'ı da hayatta hiçbir bir kere bile olsun videoyu asla kaybetmem.
Bebeğim niye yaptım ben?
Ay canım.
Aşkım ben kimse için gelmedim ki, ben senin için geldim bebeğim.
Emeğinize sağlık. Yani sizin aracınız da zaten
Ben kimseye hakarete
Rica ederim.
yani
gelmedim yavrum benim.
Rica ederim. Rica ederim.
86 milyon insanla beraber el birliğiyle, mücadeleyle bugün burada kavuşmayı nasip etti bize.
Ben ölürüm sana, sana ölürüm. Sen geldin ya bana yeter.
Yani umudum vardı zaten.
Ne bana sürerse sür, bana ne
Dur bir konuş, bir çekilelim
Teşekkür
derse de yeter
de bir
ediyoruz.
ki geldin ya bana o yeter.
babaannesi bir konuşsun. Ben anlamadım. Ne diyorsun ben de duyayım.
Beni ne suçlarsa suçlasınlar hazırım, kabul ederim. Yeter ki bebeğim gelmiş karşımda.
Suçlamak değil. İşte bak bazı şeyleri anlamadan konuşuyoruz.
Ya yavrum ben sana ne yapayım açık açık söyle. Bak yuvarlak şey var.
Bir şey yapma, bak hayır.
Ben kimseye bir şey yaptım yok.
Yine anlamıyorsun. Bir şey yapman önemli değil.
He?
Yanlış bir cümle kullanman da önemli değil. Aslında bizim istediğimiz senin bu kızına
Onu katıyorsak biz onun için gelmişiz.
ya dinlemiyorsun.
Üf, onu katma yavrum.
Ama bir dinlemeyi bil, bir dinle.
İstemiyorum.
Bak işte böyle dinlemediğin için kendini bu durumlara sokuyorsun.
Ya sen şu kız için mi saklandık geldik buraya?
Kız için değil.
Kızın çözek.
O bir şey ifade etmeye çalışıyor, sen algılayamıyorsun.
İlk başta sen buraya çıktığın zaman kendin kızına yöneldin. Neden?
Ay asla.
Ya bir dinle, neden? Çünkü ben bir bahaneyim. Buraya çıkmak için kendin can atıyordun zaten.
Yok yavrum yok öyle bir şey. Yok anne kurbanı tabii
<laughs>
<laughs> Çıkmaya can mı atıyordu?
ben kimse için gelmedim.
Evet.
Bütün seyirciler söylesin ben kız için gelmemişim ya ben
<laughs> Nasıl yani? Emine Hanım, Emine Hanım buraya gelmek için can atıyormuşsun.
Senin akraban olabilir.
seni görmek için arkadaşlarla istiyoruz gerek.
Ha, o başka bir şey. Ama çok senin için çok korktu Berkay. Öyle deme aşkım benim, canım benim.
Tabii ki korktum.
Ama söylemişim, haber vermişim.
Ya ne haberi?
Haber vermiş.
Ben
Ya Berkay lütfen.
Evet.
tabii ben kendisine
Bana da öyle
Ben hiçbir zaman yalan
dedim zaten. Ben
söyledi.
konuşmamışım.
otobüse binip gideceğim arkadaşıma diye söylemişim.
Bir dakika bir tanem, bir tanem bir dakika.
Babaannene bir dinle, babaannene bir dinle.
Lütfen. Tekirdağ'da saat 6'da telefonlarda bellidir.
Altun teyze de yanındaydı.
Tamam.
He, yalan mı?
Hiç haberin var mı sen?
Değil.
Didim'e mi gidiyorsun, Aydın'a mı gidiyorsun, kıza mı gidiyorsun? Haberin var mı?
Ya söylemişim. Demişim Didim.
Ya öyle bir şey olsa ben buraya gelir miyim?
Ya tamam Didim'e gidiyorum diye söylemişim bir kere.
O gece işte söyledin.
Hangi gece?
Arabadayım ben Didim'e gidiyorum.
Tamam.
Bu nasıl haber vermek yavrum?
Haber vermek.
Gerçek mi doğru mu bilemem ki.
Gerçek de sana kalsın, doğru da sana kalsın yani.
Telefonlar kapandı.
Niye böyle şey yapıyorsun ki?
Telefonlar kapandı. O zaman irtibatı niye kestin çocuğum?
Sürekli arama. Çünkü bir kere konuşmuşum.
Lan anneni arayayım, annen de diyor ki eve geldi.
Engellemişsin bir de babaanne.
Evden zaten otobüs şeyine geçmişim. Bak, düşünebiliyor musun? Pazar günü. Cumartesi saat 1'de gitmişim annemin yanına.
Tamam annenin yanına gittin.
He?
Cumartesi tamam kabul doğru.
Evet.
Pazar günü de annen de dönüyorsun.
Evet.
Saat 6'da seni arıyorum. Sen diyorsun ki ben
6'da da otobüse binmiştim. Aradığın zaman da sana söylemiştim.
Tamam da ne gerek, nerede, kimi tanıdı, kimin yanına gittin?
Gerek olması önemli değil. Kendi açımdan, yani kendi düşüncemi bak.
Ondan sonra telefonları kapattın. Ne görüyorsun, ne konuşuyorsun. Bitti.
Dinliyor musun? Hiçbir şeyin olması da önemli değil. Bir şey olmasından da önemli değil. Yani Allah dinle.
Ya Didem Hanım sen çöz bunu. Ben çözemiyorum, kendimi anlatamıyorum.
Çözemiyorsun değil. Anlatamıyorsun değil. Kendini anlatsan zaten neyse konuşmayacağım.
Ben gidiyorum, evleniyorum. Gidiyorum, evleniyorum.
Aa.
Çiklet, çiklet, çik, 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 çik. Sürpriz. <laughs>
Kullandığın cümleler de çok yanlıştı. <laughs> Tamam mı? Çocuklu mocuklu kadından bahsettin.
Evet sen dedin. Konuştun, kulağımdan duydum.
Ama dinlemiyorsun.
Ya şimdi suçlu düş.
Bak, yanlış anladığın cümleleri bak. Doğru söyleyen bir insan, yaşlılık belirtisi herhalde bu.
Öyle deme yani babaannene.
<laughs> Suçlamalar.
Ya Berkay ileride sen de yaşlanacaksın.
<laughs> Bu yaşlılık belirtisi.
Bana şunu söyle, sen nereden geldin?
Sen nerede geldi onu söyle.
Nereden geldin?
Ben annemden çıktım.
Hayır öyle değil.
Hayır, şey olarak diyor.
He.
<laughs> Annenin çocuğusun, onu anladım ama şehir olarak nereden geldin?
Didim'den geldim.
Didim'den geldin.
Bak doğru Didim'de gelmiş.
Didim'e gitmiş işte, sana söylemiş.
Ya anneciğim işte sürpriz yaptı bize. Böyle bir işe şok duyduk.
Daha önce böyle bir şey gitmedi mi bir yere?
Yok yok yok. Ben
İşte daha önce böyle bir şeyle karşılaşmadığın işi.
gitti yer annesinin yanı benim yanım. <laughs> Annesinin yanı benim yanı. Ben yani korktum her şeyde. Bazı şeyler konuşuyordu. Ben dedim Ecep gerçek mi? Ecep o doğru mu? Ecep o.
Onlara geleceğiz de çok baskı mı yapıyordu? Nasıl bir sana bebek gibi mi davranıyor?
Ya evet, evet öyle.
Sen kaç? 22 yaşındasın. Bebek gibi mi davranıyordu?
Bebek gibi davranıyor.
Nasıl yapıyordu tatlım?
Evcil gibi.
Ya evcil bir...
Bizim, vallahi diyorum, bizim bulunduğumuz yerde bir tane
<laughs> Evet, kurban olayım. Kabul ediyorum. Kabul ediyorum.
gel diyorsun gider, git diyorsun gider. Aynı o şekil.
Seni ben kurban olurum sana minik.
Küçük mü büyük mü?
<laughs> Çok tatlı ya.
Ama Didem Hanım, şimdi belki Berkay'ım beni hep şakaya alıyor, şey alıyor. Berkay gözümde kayboldum, dünyam kararıyor.
Ya çok perişan durumdaydı.
İşte sen sürekli kendine böyle bak hayır bir dakika dur.
Ama benim hayatımı ona bağlamışım.
Bir dinle dinle. Sürekli kendin hep böyle düşündüğün için hani ben böyle yapacağım, ben çocuklarıma böyle yapacağım, ben çocuğuma, ben çocuk acaba başına bir şey mi gelecek, acaba şöyle mi olacak, acaba böyle mi olacak diye diye zaten kendini hani sürekli şey yapmışsın.
Yok gerçek öyle, gerçek. Allah'ın işi mi, kul işi mi bilemem. Evet korkuyorum. Evet.
Ne diyorlar ona?
Bebeğim kavga yapmayalım, meşgul yapmayalım.
Ya bir söz vardır ya Didem Hanım. Bugün, dün internette gördüm.
Sen geldin ya benim için yetiyor.
Dinle dinle.
Bir babaannene bir dinle ya.
Derdi içine ata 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 bir insan o içeride biriktiği zaman o bir anda böyle çıktığı zaman su kesilir.
Evet.
Bir anda musluğu açarsın. Bir anda çıkar ya musluktan su.
Evet.
Aynı o şekil bir anda çıkmış ya. İşte panik atak.
<laughs> Ailem panik atak mı? Şimdi doğum
Panik atak.